Bozkır'ın ortasında bir avuç inançlı insan bir halkın üzerini örten kara toprağı silkelemek için çırpınıyordu. Yeni bir sayfa açılıyordu. Ülkenin kara çarşaflara sokulan kadınları için. Yeni bir sayfa açılıyordu. Yüzlerce yıldır ilkel koşullarda kara sabanların altında işlenen topraklar için. Yeni ve bembeyaz bir sayfa açılıyordu. Yeni ufuklara açılan bir ülkenin gerçekleştirdiği devrimi dünyaya anlatma görevi adı gibi kara bir vapura verildi. İşte bu belgesel, adına inat beyaza boyanan Karadeniz vapurunun gencecik bir cumhuriyeti dünyaya tanıtma çabasını anlatır.
Paşa Hazretlerinin gündemden çıkarılmasından üzüntü duydukları ticaret sergisi için ben başka bir şey düşünüyorum. Hükümetçe açılacak sergi masrafı olarak konulan 15.000 lira bendenize hiç göründü. 15.000 lirayla bir pavyon bile yapılamaz. Memleketimizin mallarını gösterecek bir ticaret sergisi yapmak lazım geliyorsa 300-400 bin, belki 1 milyon lira masrafa ihtiyaç vardır. Bir ticaret sergisi meydana getirmek kolay bir şey değildir. Bunun yerine bir seyyar sergi teşkilini düşündüm. Bendeniz düşünüyorum ki seyri sefainden bir vapur alalım. Mesela Karadeniz vapurunu.
Ali Cenani Bey'in kürsüden yaptığı bu konuşma, meclisteki seyyar sergi tartışmalarının iyice alevlenmesine neden oldu. Telaffuz edilen rakamlar, savaştan yeni çıkmış, ekonomik sıkıntılarını aşmaya çalışan yeni bir devlet için oldukça fazlaydı. Ticaret vekili Ali Cenani Bey'in bu sorunun aşılması için bir de fikri vardı. Seyahate katılacak tüccarlardan ürünlerinin sergilenmesi karşılığında bir şey talep edilmeyecekti. Ama kalacakları kamaraların ücretlerini ödeyeceklerdi. Ali Cenani Bey ayrıca gemide sergilenecek tekel ürünlerinin de satışa sunulmasını istiyordu. Böylece 100.000 paket sigaradan 10-15 bin lira gelir sağlanmasını umuyordu. Meclis o gün bu organizasyon için bütçeden 100.000 lira ayrılmasına karar verdi. İstanbul Ticaret Odası da sergiye 500 bin lira katkıda bulunacaktı. Artık seyyar sergi için hazırlıklar başlayabilirdi. Mart ayı ortalarında seyyar sergiye ev sahipliği yapacak Karadeniz vapuru Haliç Tersanesi'ne çekildi. Seyri Sefai'nin en yeni ve en gözde vapuru Karadeniz, Avrupa sularında genç cumhuriyeti temsil edecek bir sergi vapuruna dönüştürülecekti. Ve bu dönüşümün mimarları Asım Bey ile Naci Bey olacaktı. Onların çizimleriyle Haliç Tersanesi'nde bir gemi baştan yaratılacaktı. Vapurda ürünlerin sergileneceği ve satılacağı iki ayrı salon düzenlendi. Salonlar halıyla kaplandı. Tavanlar alçı oymalarıyla süslendi. Sergilenen ürünlerin ışıklandırılması için özel elektrik tesisatı döşendi. Vapur ambarının basık ve kirli görünümünden eser kalmamıştı. Bu salonlarda tütünden Kütahya çinilerine, Hacı Bekir lokumlarından madenlere, hububattan Bursa ve Hereke kumaşlarına, Kehribar'dan Beykoz fabrikası mallarına kadar Türkiye'den pek çok ürün Avrupalıların karşısına çıkacaktı.
Sergilenen ürünlerin üzerine 4 lisanda bilgi veren etiketler yerleştirildi. Vapurun her yanı Sanayi Nefise Mektebi'nin öğrencilerinin yaptığı resim, heykel ve biblolarla donatıldı. Ve ünlü ressam Çallı İbrahim'e sergi salonunun en gözde yerine asılmak üzere Mustafa Kemal'in yağlı boya bir tablosu yaptırıldı. Ortaya atılan fikirlerden biri de başkent Ankara'nın simgesi tiftik keçisinin dünyaya tanıtılmasıydı. Ancak canlı bir hayvanın vapurda bulunması fikri çok da sıcak karşılanmadı. Ve nihayet tiftik keçilerinin doldurulmuş olarak gösterilmesine karar verildi. Tüm bu hazırlıklar sürerken adı gibi kara Karadeniz vapuru iki kat beyaza boyandı. Şimdi sıra gemiyi cümle alemin seyrine sunacak kaptan ve ekibinin seçimine gelmişti. Bu uzun ve zor yolculuk için Atlantik'i geçen ilk yolcu vapuru Gülcemal'in süvarisi olarak denizcilik tarihine adını yazdırmış Lütfi Kaptan seçildi. Vapurunun dümeni başında aşkla gülümseyen, elinden kemanını düşürmeyen, uzak denizlere aşina Lütfi Kaptan bu vapur için en uygun isimdi. Haliç'te Karadeniz vapuruna son rötuşlar yapılırken, biraz ileride Galata'daki büroda sergi organizasyonundan sorumlu heyet hummalı bir çalışma sürdürüyordu. Bu heyeti oluşturan isimlere titizlikle karar verilmişti. Liman İşletmeleri Genel Müdürü Raufi Manyesizade Sergi Başkanı, İstanbul Ticaret Odası'ndan Galip Bey İstihbarat Müdürü, Pertev Paşa Coğrafya Encümen Başkanı, Kemalettin Bey Anadolu Ajansı temsilcisi, Avrupa'da eğitim görmüş 7 dil bilen Samiye Hanım protokol müdüresi olarak görevlendirildi. Vapurda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni temsilen milletvekilleri de bulunacaktı. İstiklal Marşı'nın bestecisi Zeki Bey'in şefliğindeki 47 kişilik Riyaseti Cumhur Orkestrası da Karadeniz vapurundaydı. Tercümanlık görevi ise Robert Koleji'nden seçilen öğrencilere verildi.